Altınoluk Amfitiyatro'da sahne alan P K K sempatizanı sözde sanatçı İlkay Akkaya'ya ve destekçilerine AK Parti Edremit İlçe Başkanı Ekrem Umutlu sert tepki gösterdi. AK Parti Edremit İlçe Başkanı Ekrem Umutlu, P K K elebaşı Abdullah Öcalan'ın posterleri önünde fotoğrafları bulunan İlkay Akkaya'ya ve ona sahnede çiçek veren Edremit Belediye Meclis Üyesi ve Edremit Spor Kulüp Başkanı Tümdeniz Çelebi ile C H P'ye tepkisini dile getiren bir açıklamada bulundu. Umutlu, terör seviciler sahnede poz verdi. Bu görüntülere şaşırmadık dedi. Terör destekçisi İlkay Akkaya ile Altınoluk'ta düzenlenen konserde hiç çekinmeden sahnede poz veren Tümdeniz Çelebi ve C H P İlçe Başkanı Deniz Onur Özcan ile ilgili açıklama yapan AK Parti Edremit İlçe Başkanı Ekrem Umutlu, devlet düşmanı ve terör destekçisi paylaşımlar yapan ve terörist elebaşı Abdullah Öcalan fotoğrafları önünde poz veren sözde şarkıcı İlkay Akkaya, Kuvvayi Milliye şehri Edremit'te büyük tepki topladı. C H P'ler bir kez daha terör sevici olduklarını kanıtladı. Konserde sözde sanatçıya çiçek veren Tümdeniz Çelebi ve Deniz Onur Özcan fotoğraf çektirirken, şehitlerimize, atalarımıza saygısızlık yaptıklarını hiç mi düşünmediler? Bu nasıl bir C H P, bu nasıl bir anlayıştır? Dedi. Edremit'te terör sevicilerine fırsat vermeyeceklerini vurgulayan Başkan Umutlu, Kitap Fuarı adı altında H D P ağzıyla hükümete ve Cumhurbaşkanımıza hakaret eden, bir Mayıs'ta H D P bayrakları altında kutlama yapan bu zihniyet, Burhaniye'deki festivalde de belediye eliyle terör sempatizanı İlkay Akkaya'yı sahneye çıkarttı. İlkay Akkaya'nın Edremit ve Burhaniye'deki konserinden sonra C H P'li belediyelerin gerçek yüzü bir kez daha ortaya çıkmıştır. Edremit'te terör sevicilerine fırsat vermeyeceğiz diye konuştu.